Bir madde ağır mı hafif mi? Aynı hacimde ikisi de farklıysa demek ki devreye yoğunluk giriyor. Yoğunluk bir maddenin birim hacimdeki kütlesidir. Değeri formülü bunu açıkça gösterir. Kütleyi artırınca değişmez yoğunluk. Hacmi artırınca da aynı kalır bu durumdu. Her madde kendine özgü yoğunluk taşır. Bu değerli maddeler birbirinden kolayca ayrılır. Su bir gemiler yoğunluğuyla tanınır. Alkol daha hafiftir, bu yüzden üste çıkar. Yoğunluk belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Bu işin formülü fen bilgisinde çok önemli bir bölümlü. Belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Bu işin formülü fen bilgisinde çok önemli bir bölümlü. Bir madde suyun üstünde duruyorsa eğer, yoğunluğu sudan küçüktür, bu kesin bir değer. Bir madde batıyorsa dibine kadar, yoğunluğu yüksek demektir, bu kural hep var. Bu suyun üstünde durur çünkü yoğunluğu daha azdır. Azdır. Bu yüzden göller buz tutunca üstte tabaka oluşur, bu yazdır. Gemiler büyük ama yüzüyorlar çünkü içi boş yapılarak genel yoğunluk düşürülüyor çünkü. Sıvılar yoğunluğa göre tabaka olur. En yoğun altta durur, hafif olan üstte kalır. Yağ bir su deneyinde yağ üstte kalır çünkü yoğunluğu daha azdır, kolayca anlaşılır. Yoğunluk belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Ve bu işin formülü fen bilgisinde çok önemli bir bölümlü. Belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Ve bu işin formülü fen bilgisinde çok önemli bir bölümlü. Helyum gazı çok düşük yoğunluk taşır. Bu yüzden balonlar gökyüzüne doğru taşar. Gazlar en az yoğun halidir Bu yüzden havada yükselir çoğu gazların. Katılar en yoğun halidir genel olarak. Sıvılar ortada yer alır. Bu bilgi kesin bir kaynak. Yoğunluk farkı hava akımını bile yaratır. Sıcak hava yükselir çünkü yoğunluğu azalır. Yoğunluk belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Ve bu işin formülü, bu konuyu bilen fen sorularında hep yürür ileri. Belirler batmayı, yüzmeyi, maddenin hafifliğini, ağırlığını, tüm dengeyi. Ve bu işin formülü, bu konuyu bilen fen sorularında hep yürür ileri. Artık yoğunluğun ne olduğunu biliyorsun. Fen dersinde bir adım daha büyüyorsun.